Selamun aleyküm dostlarım. Bugün sizlerle bir şey söyleyeceğim. Bunu videosunu yapmıştım. Ben çok video yüklüyorum. Onu söyleyecektim. Hatta beraber yükleyelim. Bir dakika. Hemencik. Dur dur. Çok kısa bekle kanka. Ya on tane video olacak galiba. Aynen bak. Dur bir dakika, geldim. bir. Aynen. iki. Sonra arada bir tane video vardı. Nerede o? Bir dakika hemencik. Heh, bu üç olması lazım. Sonra bunlarla bu beş galiba. altı. Bir dakika. yedi. on tane ben yanlış saymıyorsam. Yani minimum on tane. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu söylemek istiyorum. Yani emeğimin karşılığı olarak. Yani like atıp abone olmanız sadece, başka yani ne isteğim olabilir ki zaten, yani tek isteğim o. İzleyenlerden görüşürüz. Bay bay.